Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 500 bin sosyal konut Türkiye tarihinin en büyük sosyal konut projesi. Şimdi bunun en güzel örneği Türkiye'de Elazığ'da. Çünkü Elazığ 2020 depremi yaşadığında yaklaşık toplamda 24 bin TOKİ konutu gerçekleşmişti. Bunlar kademeli olarak 10 bini gerçekleştikten sonra bile biz şunu görmeye başladık. Elazığ'da kiralar gerilemeye başladı ve arz talep dengesinden dolayı hatta yapılan TOKİ'leri biz yeri geldiğinde bedavaya veremez olduk. Çünkü neden? Konut arzı artınca ve şu anki Türkiye'de gerçekleşecek olan 500 sosyal konut gibi bunlar gerçekleştiğinde kiraların daha da düşeceğini, hatta yeri geldiğinde diğer kiraların tamamını etkileyeceğini düşünüyoruz. Çünkü bu Elazığ'da yaşandı. 2020 depremi sonrasında Elazığ'da bizim normal şartlarda 5-10 bin dediğimiz kiraları TOKİ'ler yapıldıktan sonra bedava veremez olduk. Çünkü insanlara diyorduk ki gelin aidatını ödeyin, yeri geldiğinde 500 TL'de olsa bir kira ödeyin, buralarda kalın diyorduk. Ve biz kiracı bulamıyorduk. Çünkü fazlasıyla konut yapılınca arz talep dengesizliği oluştu. İnşallah temennimiz bu 500 sosyal konutla beraber Türkiye genelinde özellikle vatandaşların veryansın ettiği, hatta geçim kaygısından dolayı evlerinde oturamaz hale geldiği kiralarda da bir gerileme olacağını tahmin ediyoruz. Türkiye genelinde yapılan 500 bin konut gerçekten çok büyük bir konut sayısı. Bununla beraber yapıldığı takdirde bunları örnek alıp konut piyasasındaki satılıkların da etkileneceğini tahmin ediyoruz. Çünkü 500 bin konut Türkiye genelinde hesaplandığında büyük bir rakama tekabül ediyor. Bununla beraber satılıklarda da bir arz talep dengesizliği gerçekleşeceği, inşaat maliyetlerindeki metrekare fiyatlarının TOKİ'dekiler örnek alınarak fiyatlarda stabil ya da gerileme olacağını tahmin ediyoruz. Biz özellikle dediğimiz gibi örnek şehirlerden biri Elazığ olarak iki depremi yaşamış şehirlerden biz şunu gördük ki ilk aşamalarda talep olmayan şey deprem ve geçim kaygısıyla beraber daha da fazla talep olmaya başladı TOKİ'lerde. Neden? Çünkü güvenli alanlarda yaşayabiliyor. Özellikle büyük şehirlerde değerlendirecek olursak İstanbul'da deprem bekleniyor korkusuyla böyle bir TOKİ'nin yapılması tabii ki talebin onları daha da artıracaktır. Hem güvenli olması hem uygun olması hem de insanlar açısından rahat, konforlu olması bunları talebi daha da artıracağını düşünüyoruz.